Hayallerin sınırını zorlayan jet hızındaki internetle beş G teknolojisi İstanbul Havalimanı'nda sizlerle buluşuyor.
Dünyanın en iyi havalimanı artık bundan sonra beş G'li havalimanı oldu. beş yıldız havalimanına beş G havalimanı yakışırdı.
Yepyeni bir çağa e, ilk adım.
beş G teknolojisiyle artık neredeyse her şey robotlaştı diyebiliriz.
beş G teknolojisiyle ilk uzaktan ameliyat gerçekleştirdik.
Otonom araçlar yine beş G teknolojisiyle e, mümkün.
Burada önemli bir vurgu, yerli milli teknolojiler kullanıyoruz. Bir test yapalım bakalım ne kadar hızımız olacak. Ee, gördüğünüz gibi burada artık bin beş yüz megabitleri görmemiz gerekiyor. İşte bin üç yüz, bin dört yüzlere geldik, bin beş yüzlere geldik. Gördüğünüz gibi bin beş yüz megabit inanılmaz bir hız.
beş G hızını bugün deneyimleme fırsatım oldu bu e, simülatörde. E, oldukça etkileyici, güzel bir deneyim oldu.
beş G uyumlu telefonları olması durumunda artık bu sınırlar dahilinde beş G teknolojisini kullanıyor olabilecekler.
Yani teknoloji çok gelişiyor. Biz de bunu hızlı takip ederek burada da katkı vermek için elimizden gelen bütün her şeyi yapacağız.